Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Çok heyecanlıyım çünkü bugün 6. sınıf sosyal bilgilere giriş yapıyoruz. İlk ünitemiz birey ve toplum. İlk konumuz değişen rollerimiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, değişen rollerimiz. Şimdi rol nedir? Bir grupta veya yaptığımız herhangi bir işte üstlendiğimiz görevlere biz rol diyoruz arkadaşlar. Şu an ben burada öğretmen rolündeyim. Yukarıya çıktım, işte kantinden bir şey alacağım. Müşteri rolündeyim. Ondan sonra ışıktan karşıdan karşıya geçeceğim, yaya rolündeyim. Dolayısıyla herhangi bir işte yaptığımız bir faaliyette üstümüze düşen görevlere biz ne diyoruz? Rol diyoruz. Şimdi 6. sınıf düzeyinde öğrenim gören bir kişi okulda öğrenci, evde çocuk rolündedir. Yani okulda öğrenci rolündesiniz, evde çocuk rolündesiniz. Ben okulda öğretmen rolündeyim, evde baba ya da eş rolündeyim. Arkadaşlar tüm bireyler doğduğu andan itibaren farklı gruplarda ve toplum içerisinde farklı rollere sahiptir. Yani daha demin de bahsettiğim gibi evde sahip olduğum rol ile okulda sahip olduğum rol aynı değil. Yani okula gidip ben sizin babanızım çünkü benim rolüm baba <laughs> diyemezsiniz arkadaşlar. Onun için bu rol çatışmasına girer zaten. Dolayısıyla farklı gruplarda farklı roller üstleniyoruz. Aile ve toplum içerisinde bizim üstlenmiş olduğumuz rollere biz sosyal rol adını veriyoruz. Toplumsal, aile ve toplum içerisindeki rollere sosyal rol diyoruz. Tabii kişilerin içinde bulundukları meslek gruplarının gerektirdiği davranışları sergilemesi ise mesleki rol denir arkadaşlar. Okulda benim mesleğim ne? Öğretmenlik. Okulda gelip öğretmenlik yapıyorum. Dolayısıyla bu benim mesleki rolüm. Doktor hastaneye gider, işte hastaları tedavi eder, o onun mesleki rolüdür. Mesela polis, öğretmen, doktor, avukat gibi roller mesleki rollerdir arkadaşlar. Tabii bazı rollere sahip olmak için herhangi bir çaba sarf etmemize gerek yoktur. Bu roller doğuştan kazanılan roller olarak adlandırılıyor ya da biyolojik özelliklerimize göre kazandığımız rollerdir. Erkek ya da kız olmak, bu arkadaşlar biyolojik bir özelliktir. Vatandaş olmak, doğduğun andan itibaren vatandaşsın. Hani çok çalışıp vatandaş olacağım. <laughs> Arkadaşlar hani bunun için bir çaba sarf etmenize gerek yok. Biraz daha çabalarsam kardeş olabilirim. Hayır arkadaşlar, bu sizin doğuştan kazandığınız bir roldür. Dolayısıyla bu roller için herhangi bir çaba sarf etmenize gerek yok. Evlat, çocuk, kardeş, vatandaş gibi roller doğuştan kazandığımız roller arasında yer almaktadır. Hocam doğduğumuz andan itibaren abi olamayız ki diye bir şeyler, cevaplar alıyordum ben sınıfta. Şimdi arkadaşlar siz doğdunuz, dünyaya geldiniz, sonra bir kardeşiniz oldu, abi ya da abla oldunuz. Dolayısıyla abi abla olmak için siz bir çaba sarf etmiyorsunuz. Kardeşiniz olduğu zaman otomatikman abisinizdir. Dolayısıyla abi olmak, kardeş olmak, abla olmak da doğuştan kazanılan bir roldür diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bazı roller için çaba sarf etmemize lazım arkadaşlar. Çalışmamız lazım. Bu rollere de biz sonradan kazanılan roller diyoruz. Mesela okursun, belli bir eğitim alırsın, doktor olabilirsin, bankacı olabilirsin, öğretmen, hakim, çiftçi, bu tarz rollere sahip olabilirsin. Sonradan kazanılan rollerin büyük bir kısmı mesleki rollerdir arkadaşlar. Mesleki rolleri biz tamamen sonradan kazanıyoruz. Tabii bireylerin üstlenmiş olduğu roller içinde bulundukları sosyal ortam, yaş, zaman ve gruba göre değişiklik göstermektedir. Mesela arkadaşlar, ben 5 yaşında çocuk rolündeyim. İşte okula başladım, öğrenci arkadaş rolü. Büyüdüm, eğitimimi tamamladım, evlendim, eş rolü. Ondan sonra çocuğum oldu, baba rolü. Bak yaş ilerledikçe ne oluyor arkadaşlar? Roller de değişebiliyor. İçerisinde bulunduğum ortam, yine ev okul örneğini verelim ya da hastane ev örneğini verelim. Evde oturuyorum, çocuğumun yanında baba rolündeyim, eşimin yanında eş rolündeyim. Hastaneye gittim, hasta rolündeyim arkadaşlar. Oradan çıktım, kırtasiyeye gittim, çıktı alacağım, müşteri rolündeyim. Yani roller içerisinde bulunduğumuz gruba göre de değişiklik gösterebilir. Tabi bireylerin üstlenmiş olduğu roller bazı hakların kullanımı sonucu ortaya çıkmaktadır. Üstlenilen roller bireylere bazı sorumluluklar da yüklemiştir. Bir kişinin rolüne uygun davranmasına bir sorumluluk diyoruz. Metin Hoca rolüne öğretmen. Metin Hoca ne yapmalı? Ders anlatmalı. O zaman Metin Hoca'nın sorumluluğu ders anlatmaktır. Değil mi? İşte bir belediye işçisinin görevi sokağı temiz tutmaktır. Ama bu sadece bize ait şeyler değildir. Mesela toplumsal sorumluluklarımız da var. Çevreyi temiz tutmak sadece belediye işçilerinin görevi değil, vatandaş olarak herkesin görevidir. Mesela öğrenci rolüne sahip bireylerin temel sorumlulukları ders çalışmaktır, ödev yapmaktır ve düzenli öğrenci olmaktır. Ama bu bizim okulla ilgili sorumluluklarımız. Mesela evdeki sorumluluğunuz ne olmalı? Yatağını toplarsın, odanı düzenli tutarsın, dişlerini fırçalarsın, zamanında uyanırsın. İşte annenin işi varsa, elinden gelebiliyorsa annene yardımcı olursun. Bunlar da evdeki sorumluluklarımızdır. Tabii öğrenci rolüne sahip bir kişi hangi hakkını kullanıyor? İlerleyen videolarda işleyeceğiz bunu. Eğitim hakkını kullanıyor arkadaşlar. Bir kişi birden fazla role sahip olabilir. Mesela sadece ben öğretmen rolüne mi sahibim? Hayır. Birazdan arkadaşımın yanına gideceğim, arkadaş rolündeyim. İşte Malatya'ya döneceğim, eşimin yanına eş rolündeyim. Babamı ziyaret edeceğim, evlat rolündeyim. Babaannemi ziyaret edeceğim, torun rolündeyim. Amcamı ziyaret edeceğim, yeğen rolündeyim. Yani bir kişi aynı anda birden fazla role sahip olabilir. Okulda öğretmen olan Kerem Bey evde baba veya eş rollerine sahip olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Özetle roller içerisinde bulunduğumuz gruba göre değişiklik gösterebilir. Roller yaşa göre değişiklik gösterebilir. Bir kişi aynı anda birden fazla role sahip olabilir. Her rolün gerektirdiği görevler vardır. Rolümüze uygun davranmak da bizim sorumluluğumuzdur sevgili arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.